Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hill racing araba oyununu e, oynamaya devam ediyoruz. Bölüm üç. Evet, fazla uzatmadan oynayalım. Bugün ambulans ve polis arabasıyla oynayacağız. Ne kadar gidebilirsek hızlıca. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi asla unutmayın. Yalnız arkadaşlar, beğenip de abone olmayanlar var. Yani abone olabilirler ama zorla da demem yani, isteyen alsın. Hayır, beğendiyseniz de beğenmeyebilirsiniz de. Ama abone önemli işte, orada birazcık sıkıntıya girmeyelim. Hem, hem ay konuşmaya daldım, öldüm işte. Neyse, diğerine geçelim. Evet. Yine başladık, gidiyoruz. Evet. Yollardayız. Evet. Birazcık sessiz oldum nedense. Şu anda gece bayağı geç. Evet arkadaşlar, bir tane daha yüklemiştim ben. Ee, ama onda bir hata oluştu, yüklemedi. O yüzden biraz sinirliyim. Ee, birazcık o yüzden de sessiz olabilirim. Hani bilirsiniz, normalde çok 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 diye konuşurum. Evet, bugün de böyle olacak. Mecbur. Me ay mecbur. Lan çıksana. Heh, tamam. Kırmızı bitmese bari. Bum, bum. Ay işte arkadaşlar, ben buraya geçemiyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.